BeMest'ten herkese selam, ben Beyza.
Merhabalar, BeMest'e hoş geldiniz. Ben Mesut. Bugünkü videomuzda fanus yapımından bahsedeceğiz. Türkçe karşılığı şeker kubbe ve birçok tatlıda, üründe süsleme amaçlı kullanabileceğiniz bir dekor olacak aslında. İstersen Beyza tarifinden bahsedebilirsin.
Tabii ben hemen malzemeleri sıralayayım sizin için. 200 gram toz şeker, 100 gram glikoz, 100 gram da su.
Evet, şeker kubbe yapımına artık başlayabiliriz. Bu işlemi de ocakta yapacağız. Tüm malzemeleri ocakta kaynatıp sarımsı bir renk aldıktan sonra ocaktan alacağız. O zaman evet.
Evet, ben şimdi başlayayım. Şekerimi döküyorum ilk önce. Daha sonra suyumu döküyorum. Ardından da glikozu ilave ediyorum.
Evet.
Bunu sürekli karıştırmamız gerekiyor mu?
Hayır, bunu hiç karıştırmaya gerek yok. Kaynamaya başladıktan sonra sadece kıvamını kontrol edebiliriz kaşıkla. Yoğun bir kıvam elde etmiş olacağız. O sırada onu kontrol ederek anlayabiliriz kaşıkla.
Evet.
Zaten birazdan o detayları göstereceğiz.
Şu şekilde sıyırayım. Evet, şimdi ocağımı açıyorum. Orta ateşte. Bir anda kaynamasını da istemiyoruz, değil mi?
Yok, yavaş yavaş.
Çok kısık da olmasına gerek yok.
Yavaş yavaş kaynayacak.
Aynen.
Şu an oldu. Sarımsı bir renk aldı gördüğünüz gibi. Şu an biz bunu ocaktan alıp köpüğü gidene kadar bekleteceğiz. Köpüğü gidene kadar bekleyeceğiz. Biz o sırada kabımızı streçleyeceğiz.
Evet.
Ön hazırlığımızı yapacağız. Şöyle iki boyut yapacağız. Bir küçük bir büyük. Öncelikle şöyle iki kez geçeceğiz. İkinci kez geçiyoruz.
Bu strecin gergin olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Evet. Bir tane daha geçiyorum.
Tamam.
Tamamdır.
Bunlar da hazır. Yaklaşık bir 120 dereceye kadar inecek. Hafif soğuyacak. Şu an köpük gözükmüyor. Çemberlerimizi öncelikle yağlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Şöyle yağlayayım. Bir tane büyük, bir tane küçük yapacağız. Ben büyüğünü aldım.
Hı hı.
Aynı şekilde Beyza.
Ben de yağlayayım.
Şöyle ortasına döküyoruz. Çemberimizden kenardan böyle yavaş yavaş aşağı indiriyoruz. Evet, fanuslarımızın son şekli bu şekilde. Hem büyük yaptık bir adet. Bir de küçük şekilde yaptık, orta ve mini. 3 adet yaptık. Gayet de güzel gözüküyor Beyza.
Evet, çok güzel oldular.
Bunları da artık dilediğiniz bir üründe, bir tart. Mesela bir önceki videomuzda tart tarif vermiştik. Onları da süsleme amaçlı kullanabilirsiniz. Üstüne koyabilirsiniz. Aynı şekilde mini de o şekilde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz ürünleri de kullanabilirsiniz aslında.
Evet, birkaç püf nokta verelim. Mayonez kabımızı sararken aslında ya da evinizde borcam varsa yuvarlak bir borcam, strecin gergin olması çok önemli.
Evet.
Yani ürünün daha şişkin olması için streci gergin tutun. Bir de ayrıyetten çemberlerin boyutu ve bastırırken biraz daha yavaş bastırmanız ve bastırırken aslında onun donması daha önemli olacaktı.
Doğru.
Onun dışında bence güzel oldu. Ne diyorsun?
Bence güzel oldu aynen. Birkaç ürünümüze deneyelim bunu.
Evet. Ben de şöyle vereyim.
Bu şekilde alayım. Sen de küçüğünü koy istersen Beyza. Evet, fanusumuzu da koyduk ürünümüze.
Hı hı. Ben de bakıyorum.
Bu arada buradaki tart hamuru bir önceki videolarımızda da bahsetmiştik tarifini. Oradan bulabilirsiniz tarifini. Ayrıca içindeki pastacı kremasını da aynı şekilde bir önceki videolarımızda tarifini paylaşmıştık.
Evet.
Oradan tarifini alıp bu şekilde getirebilirsiniz.
Evet. Şu da ekstra oldu aslında değil mi? Bunu bu şekilde de kullanılabilir. Yani dekoru üste koymaktansa şöyle bu şekilde koyup içine krema sıkıp dilediği meyveyle güzel bir sunum yapabilirsiniz.
Evet. Ters çevirdik bunu. Ters çevirdik. Hayal gücünüzde kalmış artık.
Evet, evet. Evet, şekerden yaptığımız cam fanusumuzu kırdık. Ürün üzerinde nasıl duruyor gördük. Gayet şık bir dekor oldu. Bunu aslında az önce bahsettiğimiz gibi evinizde de güzel, pratik yaptığınız herhangi bir üründe veya tatlıda kullanabilirsiniz.
Evet, gerçekten çok hoş bir görüntü.
Evet, çok güzel durdu.
Ve hani evde yaptığınızda da bile çok zevk alacağınız aslında bir şey.
Evet, evet, evet.
Hani sadece evde değil, iş yerlerinde de yapabilirsiniz.
Evet.
Bunu müşterinize de bir görsel şov haline getirebilirsiniz aslında.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Evet Beyza, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Evet.
Ürünlerimizi beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. BeMest Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Denediğiniz ürünlerimiz varsa bize iletin. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.